Yürüyen adamlar kim oğlum? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne?
Aleykümselam.
Nereye yürüyorsunuz lan? Hı?
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Nereye yürüyorsunuz dayı siz?
Kayseri'den Adana'ya yürüdük. Şu anda da geldik. Sabah amacımıza, hedefimize ulaşıyoruz.
Kayseri'den Adana'ya mı yürüyordun?
Aynen.
Aynen.
Adana'ya gelince söyleyin de sizi bir dövdürteyim ya ben.
Şu an Adana'dayım baba.
Ha tamam dayı, bir konum atsanıza bana.
Konum mu istiyor?
Hemen hemen özelden geçiyorum dayı.
Hemen özelden yaz bakayım ayı boğa. Yaz bakayım baba.
Yaz baba bana. Şey bu hesabı yaz ama ha kanka.
Tamam hemen yazıyor baba.
Tamam hemen yazıyor baba.
Dönüşte bir otobüsle gidin ya siz. Tamam.
Dur dayı hemen yazayım. Can ve bu tamam dayı.
Canbequit dayı. Yaz bana konu. Siz niye yürüyorsunuz dayı?
Ya ismimiz öyle baba ya.
Kardeşim niye otobüs var, uçak var? Niye yürüyorsun lan sen?
Sen niye yürümüyorsun baba?
Oğlum niye yürüyorsun? Niye yürüyorsun?
Sen niye yürümüyorsun baba?
Acun'un yanına mı yürüyeceksin sonra? Survivor'a mı al diyeceksin? Cumali misin lan sen?
Belki de ona yürüyeceğim baba, ne biliyorsun? Böyle kameraya niye eğiliyorsun da aşağını diyeyim?
<laughs> Yer misin cidden?
Ya yerim lan aşağını lan.
Bunu
Sen de benimkini yiyin mi?
Yok yemem ya senin. Yak. Yemem.
Tüfayi o zaman. Ben sana da aşağı, sen benim tüfayi.
Yemem. Ama sen yiyorsan veririm sana.
Yiyin yiyin. Yiyin yiyin.
<laughs>
Bayılın bayılın. Ya bak.
Yürü lan her yere yürü lan. Yürü.
Ya.
Şu yanındakine bak bak bak. Tam yürüme zaten. Sen nereye yürüyorsun? Bununla mı yürüyorsun? İkiniz mi yürüyorsunuz?
yanına yürüyor.
İkimizik baba biz. Biz birimiz nereye ikimiz oraya.
Şimdi dayı bir şey soracağım. Siz yolda yürürken bir anda azdınız. Bir anda azdınız.
He?
Birbirinize mi kayıyorsunuz? Yolda yürürken bir anda azdınız diyorum. Birbirinize mi kayıyorsunuz siz?
He. Yok baba lan, sen bir anda yürünce evde ailenle otururken mesela azdığın zaman ona zorluyor mu?
Ne? Ne alaka?
Yani yemek pişiren var ya, sana yemek pişiren.
Sen şimdi ormanda yürüyorsun ya.
Ondan orada azdın.
Ormanda yürüyorsun ya.
Hemen zorla diyorsun ona.
Azgın herif. Dinle dinle.
Sen ona zorla diyorsun hemen.
Yanındakine
Lafını bil, biz kardeşik. Sen herhal aynı mesela aynı gayrında yaptığın hemen yürüyor mu? Kişi ondan bilirmiş kendini.
niye yürüyorsunuz? Kaç günde yürüyorsunuz?
Çaktırma, kötü bozuldun.
Bak hele.
Araya verme baba.
Evet. Harbiden var ya hayatımın dersini verdin bana. Bak sana buradan kat.
Bak hele o gözlüğün ortasına sıçarım.
Ne oluyor lan?
Etme, dur dur, yavaş gel adama ya.
Beni izliyorlar.
Bu aşağıda kim lan? Abba.
Kartal.
Aha Can abi aldı. Can abi ne yapıyorsun?
Kardeşim niye 20 kere istek atıyorsun?
Abi hak ediyorsun ama sen niye almıyorsun bizi?
Kardeşim şu yürüyen adamlara bir şey der misin? Ben diyemiyorum, ben yiyeceğim.
Yürüyen adamlar mütiteniyor, yürüyen adamlar mütiteniyor, yürüyen adamlar.
Yürüyen adamlara bir şey der misin? Ben diyemiyorum, ben yiyeceğim.
Abi ne diyeyim onlara?
Abo, abo size kayıyorlar. Abo.
Dayı.
Mütitelmiyor yürüyen.
Sana yazdık özelden Can.
Dayı bir sonraki yürüyüş.
Hades.
Benimki de yürüsene. Dayı bir sonraki yürüyüş. Benimki de yürü. Buraya yürü buraya.
Bak şu alttaki karıştırıyor, sesi karıştırıyor.
Can abi kaç santim abi?
Ya Buse bir çıksana kardeş.
Ses karışıyor, ses karışıyor.
Oğlum bu seçik lan. Lale.
Konuşma lan ibne.
Aman koyayım böyle orta.